Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Bugün En'am suresi yüz altmış dördüncü ayeti okuyacağız inşallah. Son iki ayetten birisi bu. Şimdi geldik bu surenin son iki ayetine. Bu iki ayette aslında surenin genel muhtevası itibariyle baktığımızda temel olarak verilen anlayışın pekiştiricisi kabilinden iki ayet-i kerime. Bu surede Mekke'de inen surelerden, Mekki surelerden birisi olması dolayısıyla Allah'a dair temel itikadın ne olması gerektiği konusu surenin temel konularından birisiydi. Şimdi okuyacağımız ayet de aslında bunun nihai noktada son cümle olarak konulabilecek cümlelerinden bir tanesi diyelim. Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sure içerisinde Allah Azze ve Celle birçok ayette Hazreti Muhammed'e bu ifadeyi kullandırmak suretiyle hakikatleri teker teker hatırlatmıştı. De ki ey Muhammed, e gayrallahi ebği, ben Allah'tan başkasını mı arayayım? Rabben, Rab olarak. Ve huve rabbu kulli şeyin. Halbuki o her şeyin Rabbidir. Yani çok dehşet bir cümle bu. Bir hikaye var. Aslında Hazreti İbrahim'in hayatıyla alakalı. Hazreti İbrahim döneminde de tıpkı Firavun dönemindeki gibi, yani Hazreti Musa'nın dönemindeki gibi bir erkek çocuk dünyaya gelecek, saltanatını yıkacak diye rüya görüyor. O rüyanın yorumu sonucu erkek çocukları birer ikişer öldürtüyor Nemrut. Hazreti İbrahim'in annesi de hamile kalınca onu gidiyor bir mağarada dünyaya getiriyor. Belli bir zaman dilimine kadar da sürekli mağarada bakıyor ona. Orada Hazreti İbrahim'in sorduğu üç soru var annesine henüz çocukken. Anneciğim diyor, benim Rabbim kim? Benim oğlum diyor. Senin Rabbin kim diyor. Baban oğlum diyor. Onun Rabbi kim diyor. Nemrut diyor. Yani böyle bir silsile içerisinde Rab kelimesinin hangi anlama geldiği ifade edici mahiyette bir açıklama yapılmış oluyor. Rab kelimesi, terbiye kelimesi var ya, Türkçe'de kullanıyoruz. Eğitmek, öğretmek manasında.
İlah kelimesi de yaratmak, buyrukları beyan etmek, emir ve yasakları koymak anlamında. Yani Allah'ın uluhiyeti dolayısıyla buyruk koyuculuğu, Rabliği dolayısıyla da eğiticiliği, öğreticiliği iki kelimeyle, iki kavramla anlatılmış oluyor. Hazreti İbrahim'in annesi benim Rabbim kim deyince benim diyor ya, orada aslında kastettiği şey seni eğiten, öğreten benim demek. Senin Rabbin kim deyince baban diyor. Onu eğitip öğreten de babası olması dolayısıyla babasını söylüyor. Toplumu eğiten, öğreten olması dolayısıyla da Nemrut üçüncü sırada zikredilmiş oluyor. Şimdi bu ayette geçen ve huve rabbu kulli şey. O her şeyin Rabbi. İnsanoğlu tabi yaratılmış alemi gözlemleme konusunda kendisinden başlamak suretiyle bütün bir mevcudatı zihinsel olarak tasavvur etme kapasitesine sahip olamadığı için, büyük düşünemediği için daha doğrusu hep küçük, görece düşündüğü için bazı şeyleri idrak etme noktasında zayıf kalabilir. Aslında insanoğlunun sadece kendisinden hareketle, ki bu Kur'an'ın nazil olduğu dönemi itibariyle baktığınızda bugünkü bilgilerin onlarda olmaması dolayısıyla bunu düşünmeleri mümkün olmayabilir. Ancak göklere bakmak suretiyle yaşadıkları coğrafyada var olan coğrafi şartlara bakmak suretiyle, ağaçlar, dağlar, yaratılmış hayvanat, bunlara bakmak suretiyle bazı şeyleri düşünebilirler. Ki o zamanın mesela insanının avcı olması dolayısıyla Hazreti Hamza'nın aslan avcısı olduğu rivayetleri var değil mi? O hayvanlarla ilgili bir birikimleri vardır. Çünkü sonuçta hayvanı avlayacak ya, hayvan nasıl davranışlar gösteriyor bunları gözlemlemişlerdir, birbirlerine anlatırlar. Buradan bilirler ki o hayvanların davranışları sevki tabi diyoruz ya, fıtrat diyoruz ya da bir yaratıcı tarafından verilmiştir. Onlara kazandırılmıştır. Ben mesela çok etkilenirdim böyle lise yıllarında falan uzay filmleri seyredilirdi. İşte mister Spock falan, Uzay Yolu diye bir dizi film vardı. Böyle işte boşluğu canlandıran sahneler geldiğinde orayı anlamlandıracak şekilde müzikler de yüklendiğinde üzerine insanda bir ürperti verecek anlayış meydana getirirdi. Bunu bizatihi şu anki şartlarda uzaya atılmış olsak orada çok daha farklı bir şekilde yaşayabiliriz. Ve biz oradaki varlıklara baktığımızda onların her birinin kendince bir yaratılmışlığı olduğunu ve bu fıtratları gereği davrandığını gözlemleriz.
Ne buyuruyor Allah Azze ve Celle? Kullü felek ifadesini kullanmak suretiyle bütün bir yıldızlar, gezegenler kendi yörüngelerinde, mecralarında akar diyor Allah. Çarpışma olmuyor. Her bir sistemi düşünün. Güneş sistemi, güneş sisteminin içinde bulunduğu galaksi, samanyolu vesaire. Bunların her birisi kendi güzergahında uzay dediğimiz yerde akıp gidiyor, birbiriyle çarpışmıyor, birbirine temas etmiyor ve böylece hayatını sürdürüyor. Bunu ona kazandıran kim? Ay mesela işte yaratıldığı günden bu tarafa dünyanın etrafında dolaşıyor duruyor. İnsanlar ona bakıyorlar, aylık sürelerini belirliyorlar mesela. Bütün bunlar Allah Azze ve Celle'nin ne kadar dehşet bir yaratma vasfına, sıfatına sahip olduğunu ortaya koyuyor. Şimdi insan Allah'ı bırakıp da kendince yeryüzünde nizam vermeye çalıştığını söyleyen, iddia eden insanlara mı tapsın? Burada bir kıyaslama yap diyor Allah Azze ve Celle. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından Mekkeli müşriklere diyor ki bak sizin Allah'ı bırakıp oluşturduğunuz bir sisteminiz var burada. Bunun iki türlü boyutu var. Bir inanç sistemi var. Burada Lat, Menat, Uzza, Hübel diye bir şeyler koymuşsunuz. Onları kendiniz için esas kabul ediyorsunuz. İşin manevi tarafını oradan sağlamaya çalışırken fiziksel hayatınızla ilgili de oturuyorsunuz kendi aranızda. Darun Nedve denilen yerde kurallar koymak suretiyle bu şehri yönetmeye çalışıyorsunuz. Ama yönetimde başarılı değilsiniz. Niçin değilsiniz? Ekonomik tedbirler alıyorsunuz ama bu aldığınız tedbirler insan olmanız dolayısıyla ilahi bir caydırıcılık vasfı taşımadığı için veya ilahi bir sevdiricilik tarafı taşımadığı için insanlar tarafından ihlal edilebiliyor ve bu sebeple de insanlar arasında dengesiz bir ekonomik tablonun cereyan etmesini sağlamış oluyor. Bu da gösteriyor ki aslında sizin ilahi olarak bir mekanizmaya, sizi yaratan Rabbin sizin için oluşturduğu sisteme itaat etmeniz gerekiyor. Orada şöyle bir fark var. Bütün insanlar o sistemin karşısında eş, eşit. Kimsenin bir üstünlüğü yok. Üstünlük sadece kişilerin Allah'a yakınlaşmada gösterdikleri performansla alakalı. Takva ile alakalı yani.
Dolayısıyla dünyalık hangi vasfa sahip olursa olsun, en üst düzey yönetici, cumhurbaşkanı olsun isterse, belediye başkanı olsun isterse, bir okuldan müdür olsun isterse veya okulda öğretmen olsun isterse veya bir resmi dairede müstahdem olsun isterse, Allah'ın katında bunların hiçbirisinin bir derecelendirme farkı yok. Sadece herkesin bulunduğu pozisyon itibariyle kendisinin ahiret tablosunu güçlendirme adına yapabileceği güzel işleri çoğaltması sebebiyle bir farkı ortaya çıkabilir. Onun dışında hiçbir fark olmaz. Bu sebeple ben diyor Allah Azze ve Celle, de ki ben sizin Allah'tan başka taptıklarınıza tapmam. Benim için onların hiçbirisinin bir anlamı yok. Ben sadece her şeyi yaratan ve ona ne yapması gerektiğine dair fıtratı veren ve o fıtrata göre davranıldığı zaman dünyanın da cennet olabileceği gerçeğini yaratan Rabbe kulluk ederim. İnsanoğlu aslında hani dış aleme baktığı zaman bunları görmesi mümkün de kendisine bir baksın. Bir insanın vücudunda kaç milyon hücre vardır? Her biri yaratılmış mevcudat içerisindeki yıldızlar gibi o kadar çok sayıda var olan hücreler, her birisinin müstakil aklı var. Her bir hücrenin yazılımı var yani. Her bir hücre insanın hayatta kalabilmesi için gerekli olan bilgi donanımına sahip ve bir süre sonra da ölüyor. Ölürken de yerine gelecek yeni hücreye bütün bilgileri aktararak ölüyor. Bunu tabii insanoğlu Kur'an'ın şu ayetlerinin nazil olduğu dönem itibariyle öğrenmesi mümkün değildi. Ama bugün baktığınızda bunu çok rahat bir şekilde bilimin geldiği seviye itibariyle görebiliyorsunuz ve anlayabiliyorsunuz. Yani insan mevcudatı bir düşünün, onun içinde toplu iğnenin ucu kadar bile bir yeri yok. Hani okyanusa toplu iğnenin ucunu batırsanız ucuna bulaşacak su ne kadarsa varlık olarak insanın da bütün bir varlık içerisindeki mahiyeti o kadar diyelim. O kadar bile yoktur da o kadar diyelim. Ama insanın kendisine döndüğünüz zaman onun varlığında da aynı dehşeti görmüş olmanız mümkün. Şimdi biz bunu yaratan Rabbi bırakacağız da Marx'ın, Hegel'sin, Adam Smith'in veya işte Aristo'nun, Eflatun'un ortaya koyduğu anlayışları mı kendimize ilah edineceğiz?
Bunu yapan kaybeder, kaybediyor da. Bugün dünya üzerindeki kaosun tek nedeni var. İnsanlar Allah'ı bırakmışlar. Allah'tan başka varlıkları hayatlarında egemen, buyurgan kabul etmişler. Şimdi birileri çıkabilir, diyebilir ki ya işte Müslümanlar şöyle falan filan diyebilir. Bu da gerçek Müslümanın olmayışından kaynaklandığındandır. Sürekli etrafımızdaki yaşananlardan gözlemlediğimiz şey nedir? İnsanlar Müslüman oldukları iddiasında bulunmakla beraber mümin olma vasfına sahip değiller. Hucurat suresinde Allah, Bedeviler geliyorlar ganimetten pay almak için. Biz de Müslümanız diyorlar. Allah onlara ayette şöyle buyuruyor. Kâletil a'rabu âmennâ kul lem tu'minu velakin kûlû eslemnâ. Bedeviler geldiler dediler ki biz iman ettik. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki hayır, siz iman etmediniz, Müslüman gözüktünüz. Niçin? Çıkar elde etmek için. Bizim toplumun Müslümanlığı nereden kaynaklı? Yani batıya gittiğinizde bir insanın o Hristiyan toplum içinde, evet yani batıda Hristiyan dünya içinde dünyaya gelen bir çocuğun sorgulama aşamasına gelinceye kadar veya sorgulamaksızın o toplumun içerisinde yaşamayı kendisi için normalleştirdiği sürece Hristiyan oluşu gibi bizim toplumun içindeki insanların Müslüman oluşları da aynı sosyolojik tabana dayanıyor. Yani Müslüman bir toplum içinde dünyaya gelmiş, ailesi kendi için Müslüman ismi koymuş, belli bir yaşa kadar belli düzeyde İslami bir takım eğitimler almış. Sonrasında sorgulayıp ateist olan, sorgulayıp daha çok Müslüman olan, mümin olan, değil mi? Sorguluyor, daha çok mümin de oluyor. Hani bir kısım insanlar ateist olma yolunu veya dinsiz olma yolunu tercih edebilirken bir kısmı da toplumun Müslümanlığını sorguluyor. Allah'ın kitabına bakıyor, toplumun Müslümanlığına bakıyor. İkisi arasındaki farkı görmek suretiyle Allah'ın kitabını veya gerçek İslam'ı tercih etmek suretiyle bakıyorsunuz, gerçekten çok daha şuurlu Müslüman olabiliyor. Bu sebeple yaşadığı dünyadan etkilenen insanların varlığı kadar yaşadığı dünyayı kabullenen insanların varlığı da söz konusu. Özellikle toplumları analiz ettiğiniz zaman şöyle bir tablo karşılar sizi. yüzde doksan yönetimsel manada nasıl bir idare varsa onu benimsemiştir, kabullenir.
Yüzde on civarı, yüzde beş yönetir, yüzde beş yönetenlerin etrafındakilerin varlığını düşünün. Yüzde on yönetendir. Yüzde beş itiraz eder, yüzde beş de onların etrafında böyle itiraz eden insan kümesi olduğunu düşünün. Yani toplumun yüzde sekseni aslında var olan sistemi sorgulamadan, yaşadığı dünyayı sorgulamadan kabullenen ve ona ayak uyduran insan profilidir. Evet, devam edelim. Ve la teksibu kullu nefsin illa aleyha. Herkesin yapmış olduğu amelin karşılığı kendisinedir. Hiçbir nefis yapmadığından sorulmayacaktır. Ve la teksibu, kazanmaz, kullu nefsin, her bir nefis, illa aleyha, kazandığı aleyhine olur. Yani Amener Resulü okunurken leha ma kesebet ve aleyha mektesebet diye iki tane cümle geçer. Leha ma kesebet bir zamir ve fiil failiyle beraber ve aleyha mektesebet aynı şekilde iki cümle kişinin kazandığı müsbet manada lehinedir, olumsuz anlamda da aleyhinedir. Şimdi diyor ki Peygambere Allah Azze ve Celle, söyle ki onlara, kişinin yaptıkları kendisini bağlar. İyi yaparsa kazanç, kötü yaparsa zarar. Bunlar mutlak surette amel defterine kaydolur. Şimdi müfessirler demişler ki Hristiyanlıkta şöyle bir şey var. İlk suç meselesi. İlk suçu kim işledi? Adem ve Havva işledi. Onların işledikleri suçlardan insanları arındırmak için insanlar vaftiz edilir Hristiyanlıkta. Her insan dünyaya geldiğinde Adem'in suçunu müdrik, ortak bir şekilde dünyaya gelmiş olur. Kiliseye götürülür, papazlar onu vaftiz ederler, o suçtan arındırırlar. Böyle bir teoloji var Hristiyanlıkta. Deniliyor ki müfessirler tarafından ya işte bu ayette buna cevap verilmiştir falan deniliyor da bağlam itibariyle baktığınızda yani Hristiyanlıkla alakalı veya Hristiyanlarla alakalı herhangi bir konu geçmediği için bu anlamda bunu değerlendirmek mümkün değil. Ancak cahiliye Araplarında sık sık şu sorgulama yapılıyor. Geçmiş insanların durumu ne olacak? Tamam, sen geldin, bize hakikati bildirdin. Diyelim ki biz bunu kabul ettik. Ama bizden önce yaşayan insanlar bu hakikatten haberdar olmadılar. O zaman onların durumu ne olacak? Bu aslında mugalata, demagoji, yani hedef saptırma. Peygamberin mesajını güya kendi aklınca çelpeşik göstermek, açmaza sürüklemek gibi bir yol benimsemek suretiyle toplum nazarında küçültmeye çalışmak, küçümsemeye çalışmak. Onlardan birisi bu.
Yahu sen kendini kurtardın da geçen gidenler mi kaldı? Önce bir sen kendini kurtar bakalım. Allah Azze ve Celle o sebeple de her kulun yaptığının kendisinin lehine ya da aleyhine olduğunu. Bazen konuşmalar içerisinde geçiyor. Bir hadis-i şerif var, aktarıyoruz. O hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nasıl buyuruyor? Bir kimse hayırlı bir yol açarsa, hayırlı bir iş, icraat yapar ve yaptığı yol ise, yani yol derken bildiğiniz üzerinden yürünen yol değil, davranış modeli veya insanların o işi yapmak suretiyle bir toplumsal ihtiyacı karşılayacağı soyut mekanizma diyelim. Eğitti, öğretti birilerini, adam yetiştirdi. O adam da veya eğitilen, öğretilenler de toplumu eğittiler, öğrettiler. O öğretilenler sürekli artmak suretiyle insanlar için eğitici ve öğretici oldular. Bu işi ilk defa başlatan kim? O şahıs bu yolu açtığı için bir sevap kazanır. Ve bu yoldan gidenlerin yapmış oldukları işlerden kazandıkları sevaplar kendilerine olmak suretiyle o yolu ilk defa açan şahıs olarak o kişiye de onların sevabından hiçbir şey eksiltilmeksizin bir sevap da ona yazılır. Niye? Böyle hayırlı bir yolu başlatmış oldu. Şimdi mesela bakıyorsunuz, devletin görevi olan alanlarda şahıslar çıkıyorlar. Mesela uyuşturucuyla alakalı bir vakıf dernek kuruyor ki mesela örnekleri var toplumda. Oradan toplumun içerisinde uyuşturucu belasına düşmüş insanlarla mücadele etmeyi kendisine görev haline getiriyor. Bir kısım insanlar da ona yardım ediyorlar. Hatta süreç içerisinde şöyle oluyor. Uyuşturucu belasından kurtulan, onun ne kadar kötü olduğunu gören insanlar da aynı çalışmanın içerisinde o ekolden istifade ederek kurtulduğu için aynı çalışmanın içerisinde yer almak suretiyle onlar da destek veriyorlar. Bir de bakıyorsunuz burası bir kişiyle başlayan bir hareket olmasına rağmen onlarca, yüzlerce destekçi bulmak suretiyle yoluna devam edebiliyor. Kim bu işi baştan başlatmışsa o zaten bir sevap aldı böyle bir kötülüğün önüne geçmek için. Bu kurum işledikçe ona bu kurumdan hareketle ortaya çıkacak güzelliklerden de bir pay yazılır. Amel defteri ölse bile açık kalır. Kendi bizatihi yaptığı işler dolayısıyla amel defteri kapanır ama açmış olduğu bu güzel yol dolayısıyla oradan yapmış oldukları insanların güzellikler dolayısıyla ortaya çıkan sevaplardan onun defterine yazılmaya devam eder.
Bir de tam tersini düşünün. Müslüman bir toplum vardı diyelim. O toplumun hayatında var olan güzellikleri katledip, yok edip Allah'ın istemediği doğrultuda bir hayatı onlara benimsetti. Mesela o insanlar içki içmezlerdi. Onlara içki içmeyi normalleştirdi. Onlar Allah'ın emirlerine uyarlardı, yerine getirirlerdi. Allah'ın emirlerini yerine getirmeleri konusunda onları gevşekliğe sevk etti. Hatta yapılmaması gerektiğini söyledi. Onlar da onu terk ettiler. Allah'ın yasakladığı işleri popülize etti. Allah'ın emrettiği işleri de kötü gösterdi. Toplumda buna ayak uydurdu. Bu yolu yapan insan, ortaya koyan insan, bu işi yapmış olduğu için bir aleyhte yazılıma maruz kalır. Artı bu yoldan giden insanların yapmış oldukları bütün kötülüklerden de ona katmerlenmek suretiyle yazılarak hesabı kendisinden sorulur. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Kimse kimsenin günahını taşımaz. Biraz önceki söylediğimiz konuyla alakalı yine. Vebalin benim boynuma olsun diyor. Ya yap bir şey olmaz diyor. Öbürünün de biraz şeysi gevşek ya, bağları gevşek ya. Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Vebalin benim boynuma olsun demek suretiyle beni teşvik ediyorsun. Yıkıl karşımdan diyemediği için, yapmaya da teşne olduğu için, iyi ya madem vebali senin boynuna hadi beraber deyip yola revan olabiliyor. Böyle bir şey yok. Bazen şununla karşılaşıyoruz. Bu tabii olayın başka bir problem boyutu da. Diyoruz ki kardeşim bak, Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Adam bize cevaben şöyle diyor. Ya bu toplumun bir sürü hocası var. Diyanet İşleri Başkanlığı var falan. Demek suretiyle güya sorumluluğu başkasına atmak suretiyle eğer diyor senin söylediğin gibi olsaydı bunlar da söylerdi demeye getiriyor. Yaptığı yanlışta ısrar etmeyi, sürdürmeyi kendisi için meziyet zannediyor. Bunların hiçbirisi birisi kişinin kendisini kurtarmaya yetmez. Evet, şimdi ayet-i kerimenin devamı var ama biraz daha konu devam ettiği için inşallah bir sonraki programda kalan kısmını ve bu şeyleri biraz daha pekiştirmek suretiyle devam ettirelim. Çünkü En'am suresi yüz altmış dördüncü ayeti okuyorduk. Ayetin içerisinde Allah Azze ve Celle Hazreti Muhammed'e şöyle de, Allah her şeyin Rabbi iken ben kendime ondan başka Rab mı arayacağım? Hayatımı yönlendirecek, kurallar koyacak, emirlerine itaat edeceğim, yasaklarından kaçınacağım başka birisini mi arayacağım? Benim için hayatta tek Rab var, o da Allah. Ben onun emirlerini benimserim, yasaklarından sakınırım de demek bu. Herkesin kazancı kendinedir. Her koyun kendi bacağından asılır diye meşhur bir söz var ya, o sözün tam karşılığı değil bu.
Olayların toplumsal boyutu varsa biraz önce anlattık. Bireysel manada her koyun kendi bacağından asılırken başkalarına verdiği zararlardan da sorulur. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli dinleyenler.